So Carlos, as everyone is curious about what happened during the pit.
Carlos, herkes şunu merak ediyor. Pit stop'ta ne
Good
Was it slow that much?
oldu?
question. Good question. I don't know yet, but obviously a bit unfortunate not to have the slow pit stop when the race was going so well.
İyi soru, iyi soru. Tam ne olduğunu ben de bilmiyorum ama biraz şanssızlık oldu. Yavaş bir pit stop.
But it's what it is.
Yarış gayet iyi giderken oldu bu.
It's not a day to be disappointed about.
Ama olan oldu.
It's a day to be happy because the race was probably my strongest race in Ferrari and one of my strongest races in F1.
Hayal kırıklığı olacak bir gün değil. Mutlu olacağız. Ferrari ile geçirdiğim en güçlü yarışlardan, F1'deki en güçlü yarışlarımdan bir tanesiydi.
So it's a day to be positive about and to just realize that we did a lot of overtaking and a lot of good moves on track that made us do a very good race.
Pozitif olacağız. Çok fazla geçiş yaptık. İyi hamleler yaptık pist üzerinde. Bunu fark edeceğiz. Ve iyi bir yarış sonucu almış olduk.
As you said, positive. What made it different and in a positive way for you during this race?
Pozitif olduğunu söyledin. Pozitif olarak farkı yaratan neydi sence?
Were there any specific strategies?
Well, just a feeling with the car and the overall tire management, the pace, the level of aggression on track with the competitors, I think was spot on today, and we managed to recover really nicely, and probably I enjoyed it, one of my most enjoyable races as driver.
Özel stratejileriniz var mıydı? Araçla hissiyat çok iyiydi. Lastikleri saklamayı başardık. Tempomuz, pistteki agresiflik. Rakiplerimize karşı yapmamız gerekeni yaptık. İyi toparladık. Ve en çok keyif aldığım yarışlardan bir tanesiydi.
My last question, anything to say to these tifosi out there?
Ve son sorum.
Today they were mega.
Tifozi'ye söyleyeceğim şey var mı?
Honestly, I didn't expect so many people, and when we did the drivers parade, it was incredible.
Çok büyüklerdi bugün. Çok fazla insan, bu kadar beklememiştim.
And they stood up in the weather, that it was not ideal.
Pilotların geçiş sırasında onları gördüm. İnanılmazdı. Yağmura rağmen, ideal olmayan havaya rağmen ayaktalardı.
But now when I jumped out of the car, I had a massive cheer from them. So I just wanted to thank all the tifosi, all the Ferrari fans out there today, that there were a few, and in general the whole public for being so supportive and so great today.
Ve otomobile bindiğim anda da tezahüratları duydum. Tüm Tifosi'ye, tüm Ferrari taraftarlarına teşekkürler. Ve genel olarak da buraya gelen herkese desteklerinden dolayı çok teşekkürler.